Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz de herkesin oynadığı bir oyun oynayacağız. Hangisi daha çok oyununu oynayacağız? Bu oyunumuzu Pepee ile Bebe oynayacak. Bakalım sorularımızı Derin ama kendisi cevaplayacak. Şimdi o zaman ben sorular soracağım. Sen de Derin hangisi olduğunu söyleyeceksin.
Yavaş.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tam sakin.
Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Evet, hazırım ben. Ben de hazırım. Hadi bakalım. İlk soruyla başlıyoruz o zaman. Hangisi daha yaramaz? Oo, biraz koy istersen. Biraz daha yüzünü, şapkasını batırıyorsun sen. Yüzünü koyacaksın. Ha? Ben mi yaramazım Derin ya? Aşk olsun. Peki hangisi daha duygusal?
Ne demek o?
Duygusal böyle hemen bir şeylerden daha çabuk etkileniyor. Bazen daha kolay ağlayabiliyor. <laughs> Hangisi daha çok annesine yardım eder?
O nasıl bir soru?
Hangisi annesine işlerde yardım ediyor? Evi toplamayı, oyuncakları. İkisi de yardım ediyorlar mı? Evet, ikimiz de yardım ediyoruz. <laughs> Peki hangisi Derin daha şakacı? Daha komik şakacı hangisi?
Kim?
Hangisi? Teşekkür ederim. Ben çok komiyim. Doğru söylüyorsun Derin. <laughs> Peki hangisi daha çok yemek yer? <laughs> Hangisi daha çok yemek yer? Evet, ben mi daha çok yiyorum Derin? Aşk olsun ya. Hangisi daha çok komik?
Pepee yaptı ya.
O şakacıydı.
Ha, evet.
Komik Pepee mi?
Evet.
Tamam, koy o zaman. <laughs> Komikim ben. Uy, her tarafım ıslandı ya. Peki hangisi daha çok sinirli? Ben biraz evet daha sinirliyim. Evet abi, sen sinirlisin. Bir kere senin ittirgecini şey yapmıştım, yanlışlıkla düşürmüştüm. Ondan sonra sen de bana kızmıştın. Biliyorum Bebe, ben de senden özür dilemiştim.
Çok soğuk, çok soğuk.
Peki hangisi daha neşeli?
İkincisi.
<laughs> İkimiz de neşeliyiz. <laughs> Peki hangisi daha yaramaz?
Hani Pepee değil ya.
Hangisi daha yaramaz sence?
Evet, biz ikimiz de yaramaz değiliz bir kere. Anne bize de çok yardım ediyoruz. <laughs> Ay Derin, o kapların içine bizi soksana ya. Serinleyelim.
Tamam.
Tamam. Peki hangisi daha akıllı? Oo, evet. Aa, bu da güzel fikir ya. Süpersin Derin. Kafamızı sokmaktansa vücudumuzu soktuk. Çok akıllısın ya. Teşekkür ederiz. Başka ne sorsak acaba? Hangisi daha çok oyuncaklarını paylaşır?
İyi. Ay onu.
Evet. <laughs> Evet, ikimiz de paylaşıyoruz. Evet, ben de paylaşmayı çok seviyorum. Aferin size.
Oh hey.
Aa, Derin, senin de kafanı sokalım mı suya? İster misin? <laughs> Dur bakalım, sok bakalım nasıl olacak? Kafanı sokmayacaksın, yüzünü sokacaksın. Sok bakalım yüzünü, ne kadar duracaksın.
Severim.
Hadi sev bakalım nasıl olacak? <laughs> Ama öyle giremezsin kabın içine. Havuz değil ki bu Derin. Havuz değil ki bu. <laughs> Burnuna mı girdi? Ama anneciğim öyle burnunu tuttuğun için oldu. Bence burnunu tutmadan sok bakayım. Hadi. Hadi burnunu tutmadan koy bakalım nasıl olacak.
Bu çok soğuk.
Soğuk mu? Hadi. Oh, çok güzel. Oh. Çok serin, hava da çok sıcaktı zaten değil mi abiş? Evet bebe ya. Serinledik. Güneş nasıl etkiliyor bakar mısın bizi? Oh. İyiyim, beni yüzüstü çevirmesene ya. Ha. <laughs> Aa, çok çok kafamı sokma, burnuma su kaçtı. Burnuma su kaçtı Derin, yapma lütfen.
Tuttum bunu.
Tamam. Çıkar, nefes alamıyor. Hop. Tamam. Hadi bakalım. Aman tanrım, her taraf yine battı. Evet. O zaman biz oynamaya devam edelim.
Evet.
Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın çocuklar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye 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 bye.